Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç satım videosuyla karşınızdayız. Ve bugün aracı satacağım kişi bana gerçekten hiç uzak olmayan bir kişi. Kendisinin arabamda gözü varmış. Vermeyi düşünür müsün dedi. Ben de dedim ki videosunu çekmemizi kabul edersen neden olmasın. Israr kıyamet, yine bir videonun karşısında Müfettiş Gadget'la beraberiz. Nasılsın reis?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyi elhamdülillah. Sağlığına duacıyız. Nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür ederim. İyi gidiyor bildiğin gibi zaten biliyorsun. İyi, stabil.
Hayır yani ben biliyorum da burada hani takipçilerimiz için söylüyorum.
Ha, iyi gidiyor gayet çok şükür.
İyi. Tanımayanlar olabilir arkadaşlar. Kendisi bana zamanında Passat satmış.
<laughs>
Sonra da güzel bir birlikteliğimizin başladığı kız arkadaşım. Kendisinden Passat'ı aldık. Ne dedin? Dedin ki ben BMW istiyorum.
Evet.
Ben de dedim ki bizdeki arabalardan birine bakabilirsin.
Hı hı.
Sonra arkadaşlar benim bindiğim BMW'ye gözü düşmüş. Dedim ki neden olmasın? Yani sana gerçekten güzel fiyatlar da yaparız. Neticede yabancı değiliz diyerekten arabaya bakabilirsin hayatım.
Tamam. Biraz pismiş ama.
Biraz pis miymiş?
Hı hı.
Hayda hocam. Senin Passat da piste aldığımız zaman hatırlarsan.
Evet.
Ben ağlamış mıydım böyle pis diye?
Ama ben sana yolda yıkatayım mı dedim, sen vakit yok dedin o zaman.
Vakit yoktu çünkü. Peki arabada şu an ne anlıyorsun tam olarak? Bana açıklar mısın?
<laughs> Çiziklere falan bakıyorum.
Şu şekilde çiziklere falan bakıyorsun.
Evet.
Arabada çizik yok. Pasta cilası yenidir hocam.
Olsun aşkım, bakacağım.
Bakar mısın? Arabada çizik falan yok. Pasta cilası ve seramiği yeni yapılmıştır hocam.
Aşkım bakmadan da almayayım yani.
Hayda hocam bize güvenmiyor musun? Böyle mi olduk şimdi?
Güveniyorum ama arabana bakıyorum, sana bakmıyorum ki.
Hayda tamam bak.
Ama bu arada Emirhan'dan aldığın fiyatı da biliyorum. Yani beni çok da kandıramazsın.
Biz zaten seni kandıracağımız kadar kandırmışız. Sen derdine yan.
Hı.
Sen devam et bak arabanı.
Burada ne var?
Burada ne var? Ayna var.
Yok yani biraz çizik var.
Ha ben de bunun muhatabına sorayım Emirhan. Burada ne var kardeşim?
Ben aldığımda böyleydi vallahi.
Vallahi ben aldığımda böyleydi. Emirhan da böyle. O da aldığında böyleymiş.
Neyse zaten ayna kaplamasıyla geçer.
Ayna kaplaması bir şey yok yani. Bu zaten aynanın üzerine bindirilme kapak.
Hı hı.
Yarası ayna kapağı.
Passat'ta da var bundan biliyorsun.
Passat'ta da var değil mi bundan?
Sen yaptırdın.
Yapmışımdır aşkım. Ben takip etmiyorum bir yerden sonra. Cam filmleri gitti ama ben sana tabii ki de cam filmlerini çekip vereceğim. Bu yaştan sonra cam filmsiz arabayı seni bindirecek değiliz.
Tamam aşkım.
Polis yakaladı beni. Bütün hepsini söktü arkadaşlar. Buna yapacağım bir şey olmadı. Onun dışında arabamızda bak hayat nereye bakıyorsun? Orada ne görmeyi planlıyorsun?
Arkaya. <laughs> Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Evet.
Arabada arkadaşlar genişletilmiş difüzörler var. Geri görüş kamerası var. Park sensörü var. Gelsene buraya. Seninle aynı kadrajın içinde buluşamayacak mıyız? Gel buraya.
Bakıyorum aşkım.
Böyle gidiyor ya.
<laughs> Arabaya bakıyorum.
Tamam, bakmaya devam edebilirsin. Hadi, ilk defa gördüğüm bir araba değil.
İyi.
Tamam şimdi arabada geri görüş kameram var.
Tamam.
Reis parkta kolaylıktır.
Hı hı.
Sen park edemiyorsun demiyorum.
Hı.
Parkta kolaylıktır. Geri görüş park sensörün de var. Geri görüş kameran da var. Onun dışında gel. Şimdi bunların hepsi kir. Arabada çizik, hata, boya kesinlikle yok.
Tamam. Hı hı.
Tabi arabayı bir yıkasaymışız daha güzel olacakmış.
Olsun.
Arabada 4 aylık lastikler. Emirhan sıfırladığı için 4 aylık lastikler var.
Hı hı.
Lastikler sıfır ayarında. Yani kesinlikle lastikten yana da herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Jantlar 19 inç sıfır. Yani biz kendimiz sıfır paketini açtık. Bu arabanın üzerine taktık.
Araba harcanmış bir araba hayatım. Bak yemin Kur'an olsun. Araba harcanmış bir araba. Emirhan sağ olsun arabaya gerçekten büyük bir emek ve zaman harcadı. Ben de dedim ki bu kadar emek ve zaman boşa gitmesin. Sen de dedin ki bu kadar emek ve zaman boşa gitmesin derken araba dost işi dönüyor. Hayatım orijinal M Sport'tur.
Hı hı.
Bak bunun orijinal olmayan M Sport'larla karıştırılmasını istemiyorum.
Aşkım ben hiç BMW binmedim zaten, sürmedim de.
İşte bu kızdan olur arkadaşlar. Geçen bir videonun yorumunda gördüm.
Hı.
Ben seni şöyle tutuyorum ya.
Evet.
Daha iyisine bak kızı nasıl tutmuş falan demişler. Hiç öyle bir şey var mı?
Hmm.
Benim ne kadar medeni, kültürlü bir insan olduğumu biliyorsun.
Ya daha demeyelim tabii ki de.
Yani bir aylık ama genel anlamda KADES uygulaması telefonda var mı?
<laughs> Yok aşkım.
Ha yok mu? İyi var. Biri yazmış bacım KADES uygulamasını indir bu esmer ayı seni yer. Harika bir yorumdu yani, kahkaha attım ben ona. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani bu araba özelinde ilk defa BMW süreceğin için söylüyorum.
Hı hı.
Aslına bakarsan arabayı alma taraftarlığım %50-50 şüvey şüvey. Hani sen çok istiyorsun diye ben seni kırmak istemiyorum. Araba 184 beygir arka çekişli şımarık bir araba.
Hı hı.
Anladın mı? Passat gibi bayılmaz yani, daha çok bayıltır. O tarz bir araba olduğu için ne kadar kullanabilirsin? Hani ne kadar hakimsin? Belki bir deneme sürümü yapabiliriz eğer istiyorsan.
Aha. İsterim.
Bir 3-5 gün sür. Hani ondan sonra araba sana olursa arabayı ben kontrol edebiliyorum. Araba benim için herhangi bir sıkıntı değil diyorsan arabayı da vermekten mutluluk duyuyorum. Senin dediğin herhangi bir rakama da gelirim hayatım. Aramızda paranın lafı olmasın.
Sağ ol aşkım.
Yani velhasıl kelami araba bu aşkım. 184 beygir. Şöyle kaputu açayım sana. Ben bütün bakımlarını yaptırdım. Sıvı bakımları yeni. Hani yaptırmamış olsam da zaten sana vermeden önce yaptırırdım yani.
Ya aşkım sen böyle çok şımarık falan dedin bu arabaya ama normal bir arabadan ne fark olabilir ki en fazla?
Normal bir arabadan ne farkı var? Bu var.
Tamam, iki motor.
2.0 motoru, yani piyasada gördüğüm motorlar 1.4, 1.2, 1, hani 1.3, 1.6 o tarzdır. 2.0 dizel, yüksek torklu bir makine.
Hı hı.
Hani bu paraları alabileceğin en yüksek torklu makine diyebilirim. Beygiri de fena değildir ama beygir tork mevzusu değil yani. Mevzu arkadan çekişli olması.
Tabii.
Arkadan itiş ya da hani ne isteniyorsa artık yani.
Arkadan itiş.
Şimdi mesela aynı motoru 2.0 Audi'lerde de bulursun. Ama onlar önden çekişlidir, anladın mı? Bastığın zaman durur. Mesela arkadan itme nasıl bir şey biliyor musun? Önden itilen bir yeri durdurmakla arkadan itmeye devam ederken durdurmak arasında fark var. Mesela o yüzden bunların frenleri çok iyi değildir yani F30'da kronik.
Hı hı. Hı hı.
Çok yüksek hızda bastın mı kızaklaya kızaklaya gidersin.
Hı.
Hani birazcık tanıman lazım. Yüksek hızlara çıkmadan önce birazcık düşük hızlarda biraz kullanmanı öneririm. Onun dışında arabada şase podyası alın. Ben sana bozuk araba vermem. Kimseye vermem arkadaşlar.
Biliyorum aşkım.
Bu şekilde. Sana özel değil. Küçük burjuvazi bünyesinde ağır hasar kayıtlı, pert, anası ağlamış araba satışımız yoktur arkadaşlar. Ağır hasar kayıtlı olabilir ama anasını ağlamış arabaları ne alıyoruz ne satıyoruz. Motor mekanik bizim için çok önemli.
Ya aslında ben açık konuşmak gerekirse hani yani linçlenmeyeceksem de çok hani F30 kasasını hani aşırı da beğendiğim söylenemez. Ben 420 kasasını daha çok beğeniyorum. Zaten bunu aldığım takdirde
Git buradan.
4.20'ye geçeceğim.
4.20 mi istiyorsun?
Ya bunu alacağım.
Okey.
Yani satınca 4.20 artık.
Başlangıç olarak dedin ha.
Tabii evet.
Şimdi 4'lerle bunlar arasında bir fiyat farkı var. Ki bu arabada hani satar mısın satmaz mısın bilmiyorum.
Ya var aşkım ama az var.
Yani şöyle çünkü yani bu bak F30 4 yani benim için aynı arabalar.
Belki satmam. Birazcık modifiye far. Hı hı.
Kasa 3 aşağı 5 yukarı aynı. İçi zaten komple aynı. Hani o arabalarda hani çok büyük bir fark olduğu için değiştirmek ne kadar istersin onu bilmiyorum. Ama BMW'lerde 3, 4, 5 yani önemli olan arabanın temizini bulmak.
Hı hı. Tabii.
Gerçekten arabanın temizini bulamazsanız arkadaşlar sizlere de söylüyorum. Yani başınıza bela olur. O var ya BMW aldım sanayiden çıkamıyorum. BMW aldım bilmem ne yapıyorum.
Hı.
Ya olabilir. Kötü kullanılmış bir BMW'li sanayiden çıkamazsın. Bak ben buna bir şey demiyorum. Bu doğru yani yanlış bir şey yok. Özellikle 1.6 benzinlisini alırsın. Bak bu arabanın aynısının aynı kasa. 1.6 benzinli 177 beygirlik olanı da var.
Hı hı.
Anladın mı? O 177 beygirlik motor yani adamın ömründen ömür alır. Kroniği bitmiyor. Ama bu 2.0 motorlar için söylüyorum.
Peugeot muydu o?
Bilen bilir. Bu motoru çok kolay bozamazsınız. Yani alacakları da.
Hı hı.
İstediğiniz kadar sıkıştırın, istediğiniz kadar bas çek yapın. Motor hacminden mi, BMW'nin orijinal motoru olduğundan mı bilmiyorum. Ama kullanımda sabit. Yaklaşık ben 4-5 senedir F30 kullanıyorum. Hatta son 2-3 senede bir fil bayağı bir F30 kullandım. Sonra biraz G kasa kullandım. Tekrar F30 kullanıyorum. Hani bu motorunu kullandım her zaman. F30'da benim arkadaşlar 1.6 benzinli aldığımı kolay kolay göremezsiniz. Ancak çok fiyat acayip mantıklı olacak falan.
Hı hı.
Binmeye her zaman 2.0 dizelini tercih ederim. Bak arabanın şöyle durduğuna bakıyorsun değil mi?
Hı hı.
BMW'dir, carttır, curttur. Allah çarpsın full yansla aynı yakıyor. Yani 1 litre oynar, 2 litre oynar. Başka da bir şey oynamıyor yani.
Dizel olduğu için değil mi?
Mesela dizel arabalara bakıyorsun ha, yanımızda ne var? Dizel değildir. Atıyorum şu Connect mi bu? Bir zamanlar Connect'miş yani en azından.
Hı hı.
Daha az yakıyor Connect'ten. Ya da başka bir arabadan. Yani kıyasladığın zaman 7-8 litre artık hiçbir şey. Ve ben bunu şehir içinde yakıyorum. Hani şehirler arasında gerçekten yakıt tüketimini 6,5'lara kadar düşürebileceğim bir araba. Sen tabii basıyorsun, onu düşüreceğini çok zannetmiyorum ama arabanın iskeleti sağlam hayatım.
Hı hı.
Yani bak baktığın zaman burası podyesi, tamam mı?
Tamam.
Gel bak, çok uzaktan seyrediyorsun.
Yo, görüyorum.
Tamam, burası podyesi, tamam mı? Arabanın ana iskelet kısımları nere biliyor musun? Bura, bura. Alttaki şu demirleri görüyorsun değil mi?
Anatomi. <chuckles>
Şöyle göstereyim sana bak bura, tamam mı? Şu alttaki demir, kılıç saçlarına uzanan yerler. Bunların hepsi arabanın çelik iskeletidir. İskelet bozulduğu zaman araba sağa sola kayma yapabilir.
Hı.
Arabanın çelik iskeletinde herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam aşkım.
Arabanın değişen parçası yok. 3 parça söktak boyası var. 3 parça da şu kenarda etek altı lokal boyası var.
Onlar önemli değil zaten.
O da yani BMW'nin temizi bile artık böyle olmuş. Tabii ki de boyasızları daha güzeldir. Boyasızlarına da çok para yazıyorlar.
Olsun canım.
Hani ben boyasız bir Tekno Plus'ı da bu paraya alırsın.
Hı hı.
Ama boyasız orijinal bir M Sport'u maalesef bu paraya alamıyorsun. O yüzden bir iki parça boya oluyor.
Tabii. Hı hı.
Onun dışında kaput altını sana gösterdim. Sürüşüne bakacağız zaten.
Tamam. Tamam aşkım.
Arabayla alakalı bir sorun var mı? Sıkıntın.
Bir sorun yok, şey soracağım sana.
Heh.
Bunun farları hani daha şey oluyor ya.
LC'yi mi?
Adını bilmiyorum. Evet o galiba.
LC'yi.
Onu yaptırmak istiyorum.
Evet. Onu yaptırmak istiyorsun. Gerek yok ya. Hani.
Öyle çok güzel durmuyor mu sence? Mesela
Peki aralarındaki farkı söylersen yaptırmana izin vereceğim.
daha güzel duruyor. Sadece onu söyleyebilirim.
Öyle bir şey yok. Aralarındaki farkı söyle. Ben yaptırmana izin vereceğim.
Söyleyemem aşkım.
Tamam, o zaman yaptırmana gerek yok.
Bilmiyorum. <chuckles> Ya saçma.
Çünkü 30 bin lira o farlarda.
Sen bizim çoluğumuzun çocuğumuz. <coughs> Bu işte bir terslik var arkadaşlar. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını benim farla tamponu harcamam lazım. Sen harcayamazsın yani.
Ama mesela buna biniyorsan, hiç modifiye yapmadan da biniyorsan yani bilmiyorum.
Oradaki kota bizde dolu. Ya hiç modifiye yapmadan bin demiyorum zaten. Zaten bu arabada çok tatlı bir modifiye var. Sana verirsem belki kaldırıp veririm. Çünkü bu denli basık bir arabayı sürebileceğinden emin değilim.
Aha.
Ki orijinal yaylarını da takmamız gerekiyor. Şimdi işte X amortisörün yayı var üzerinde. Yani anladın mı? Bir de BMW'nin kendi orijinal yayı var.
Hı hı.
Tabii ki de konfor BMW'nin orijinal yayında. Yani 50 tane mühendisin geliştirdiği şeyini X amortisörcü mü yapacak? Yani
Ya benim de şimdiki aklım olsa mesela Passat'ı basmazdım. Gerek yok yani.
yok, basanlar genelde pişman olur arkadaşlar. Biz bu işin biraz daha kozmetiğindeyiz artık. Hani anladın mı?
Aynen.
Öyle olduğu için biz arabayı basıyoruz. Yoksa ben açıkçası arabada basmanızı önermiyorum yani. Ama ben görünüşçüyüm diyorsan sen zaten sana bir şey dememe gerek yok. Sen yerde gezeceksin. Şöyle içinde göstereyim güzelim. Şu kapıda bu arada bir ayarsızlık var. Müsebbibi şu karşıdaki arkadaş.
Zaten arka hiç kullanılmıyor bende.
Okey ama sadece dediğim gibi ufak bir şey var. Ben onu da ayarlatırım.
Tamam aşkım.
Bir kapı ayarı gerekiyor. Onun dışında koltuklar M Sport koltuğu. M Sport koltuk nasıl oluyor? İçlerde mavi dikişler var. Siyah olur.
Emniyet
İlanlarda mesela M Sport başlıklı bej koltuklu böyle direkt hani bej koltuklu arabalar görürsen onların hiçbiri M Sport değil. Hani sadece direksiyon takmışlar, M Sport diye ilan girmişler.
ama
Bu doğru değil arkadaşlar. M Sport koltuğunu şöyle göstereyim. Koltuklar böyle olur. Yan kapı döşemeleri bu şekilde dikişli olur. Bu şekilde içi siyah olur yani genelde. Ve önde de göstereyim. Mavi bir detay olur. Üst krom olur. Mavi detay olur.
çok güzelmiş.
Kaldı ki anahtarında da şöyle göstereyim, anahtarında ne kadar çıkacak bilmiyorum. Anahtarında da şuralar mavi olur arkadaşlar. Çerçeve mavi olur. Bunların sport line'ları var. Sport line'larda şu M direksiyon gelmez. Zaten en seçici şey M direksiyondur. M direksiyonu ama sonradan takıyorlar. Sport line'larında da buradaki mavi çizgi kırmızı olur. Karıştırılmasını istemiyorum. Yani M Sport'un duruşu bu olur arkadaşlar. Çok fazla M Sport ilanı yok. Hani M Sport ilanı aslına bakarsan BMW'nin en dolu ilanı. Herkes M Sport diye giriyor arabayı. Ama çok fazla M Sport ilanı yok. Ben sana şöyle söyleyeyim. Hatta size şöyle söyleyeyim. Hani sen de istediğin için sana da bir fiyat çıkartmam gerekiyor ya. Bu yüzden fiyatları inceliyorum. BMW'de M Sport ilanları yaklaşık 700 tane falandı. Üşenmedim saydım 70'i falan M Sport. Yani onda biri gerçekten M Sport. Kalanı M Sport değil ve M Sport diye satıyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum. Arabanın paketi neyse onu yazacaksın. Tekno Plus ama direksiyon taktım yaz. M Sport yazma arabaya. Çünkü bunlarda hani tabii ki de paketlerde bir karışıklık var. Bunu kullanıp da ekmeğini yiyen insanlar da oluyor. Ben size M Sport'un nasıl olması gerektiğini anlattım. Evet, malımız budur. Mal boncuk derler ya, o şekilde.
Hmm.
Mal ceviz, mal katır katır, mal kütür kütür. Herhangi bir çekincem yok. Ne diyorsun?
Aşkım araba çok güzel ama beyaz bana çok hitap etmiyor ya. Keşke böyle kırmızı, mavi ya da ne bileyim.
Keşke ama bu var yani, ne yapalım?
Kaplat.
İstemiyorsan tabii ki de farklı. Kaplama mı?
Hı hı.
Kaplama olmaz ya, evet.
Yeşil falan.
Yok yok, bu yaştan sonra senin o kadar dikkat çekmene izin veremeyiz dedikten sonra kafayı la. Bu yaştan sonra senin o kadar dikkat çekici bir arabayla gezmene izin veremeyiz. Yaşlandık artık, böyle şeylerle uğraşamıyoruz. O işleri ben yaparım.
Sen daha çok tava tencere o tarz şeylerle ilgilenirsen. Ne kadar pis bir erkek olduğunu feminenler videoya yardıracak. Kardeş herkesin kendine göre bir yapısı var yani.
Aşkım araba çok güzel. Ben zaten çok beğeniyorum BMW. Yani en sevdiğim araba. Sen giderken falan da görüyorum. Çok güzel duruyor. İyi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bir de sürüşüne bakayım. Eğer beni aşmazsa, sıkıntı olmazsa.
Yedek anahtarı yok aşkım.
Tamam. Sen de birazcık yardımcı olursan alacağım.
Aldığımda da yoktu. Ya sana canım feda. Pazarlıkta arkadaşlar nasıl kötü bir insan olacağımı göreceksiniz.
Canım. Geçiyorum o zaman.
Geç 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 sürüşüne bak. Emirhan sen de gel beraber bir arabanın sürüşüne bakalım. Hayda reis, arabanın bütün aerodinamiğini bozdun şu an.
Böyle de sürebiliyorum.
Tamam. Evet, start stop'a bastı, arabayı çalıştırdı. Şu motorun sesine bakar mısın?
Ay, bu sesi çok seviyorum.
2000 dizelin lanet sesi, rakır rakır. Ha, şu an seviyorsun da yani bir 10-15 gün sonra da aynı fikirde olacak mısın? Sen o el frenini indiremezsen boşanmak zorunda kalırız aynı.
Tamam. Aşkım bu nasıldı?
Kendine doğru çek aşkım. Helal sana, yapıştır. Biraz kaldırmamı ister misin koltuğu? Biraz kısa kaldın oraya.
Yo, iyiyim.
İyi misin?
Evet.
Tamam, sağdan çık böyle. Yan falan atma. Bizi germe. Çukurlara dikkat et aşkım, araba basık, ben sana arabayı kaldırıvereceğim dediğim gibi.
Ben normalde de dikkat ediyorum. Benim Passat da basık.
Doğru, Passat da basık ama bu kadar değil. Biz basık çetesi. Sen arabacı, ben arabacı, yapmayalım mı bir piyasacı?
Yapalım.
Hayatım yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Aşkım test ediyorum.
Tamam hayatım, bir şey demiyorum. Emniyet kemerini taktın mı? Hayda hocam. İşte hemen frene bas. Fren fren fren. Dur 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 dur.
Araba buraya girecekse şöyle yana yanaşayım. Ha, girmedi. Emniyet kemerlerini çok beğendim.
Heh, bak emniyet kemerlerinin mavi detayını gördün mü hayatım?
Gördüm aşkım.
Peki şu direksiyondaki dikiş detaylarını gördün mü?
Kesinlikle zaten.
Bunların hepsi para, emek, emek. Bunların hepsi zaman. Şuradan karşıdan girebilirsin. Yasla, yasla gitsin. Yokuş yukarı yaslayabilirsin hayatım. Nasıl? Akıyor değil mi?
Çok güzelmiş.
Vallahi güzel bir gidişi var hayatım. Yavaş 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 yavaş. Bence göbekten dönebilirsin. Çünkü yavaş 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 az daha bir Tesla'mız daha oluyor.
Tamam aşkım.
Tamam, Tesla yol verdi.
Sinyal veren BMW'ci.
BMW olunca böyle genelde sana yol verirler. Çünkü biliyorlar ki bu adamla ben uğraşmayayım.
Döneyim mi?
Dönebilirsin hayatım. Dönebilirsin dediğim yani sakin bir şekilde dönebilirsin.
Dön. Sakin zaten.
Sakin dönebilirim. Döneyim mi hayatım? Rock diye bir koyuyor.
Yani devam mı edeyim, döneyim mi anlamında sordum.
Tamam hayatım, sana bir şey demiyorum. Burada videoyu da konuştuğum için.
Tamam aşkım.
Neden sürekli böyle alınganlık yapıyorsun? Seni artık tanıyamıyorum.
Alıngan değilim. Ay işte şu renk çok seviyorum.
O rengi ben de seviyorum aşkım. 200 bin liran daha varsa o renkten de bulayım.
Var.
Vardır da. Yani o kadar para vermeye gerek var mıdır?
Haklısın.
Bu arada arkadaşlar Rabia'nın kendi işi var. Kendisi de gayet tabii ki de yani maşallah çalışkan. Kendi parasını kazanıyor. Kendi ayakları üzerinde duruyor. Ben seni çok takdir ediyorum hayatım.
Sağ ol aşkım.
Yani hele ki bu yaşta muazzam işler başarıyorsun. Ben de para dosttan kazanılır diyerekten zaten parası var arkadaşlar, bir şey olmaz. Aşkım yavaş.
Vurmam aşkım, merak etme.
Ya ben niye böyle bir insan oldum ya? Ben abi yok. Mesela sana güveniyorum denmez, arabayı sana veririm hayatım.
Ben şu tiplere benzemem.
Ha diyorsun. Dedikten sonra şuradaki arabaya çat. Yalnız bir kadına göre çok geride kullanıyorsun. Normalde kadınlar biliyorsun direksiyona yapışmayı sever.
Ben 2 yıldır kullanıyorum aşkım ya. Daha da başıma bir şey gelmedi ya. Kimseye vurmadım.
Allah korusun canım. Allah'ım esirgesin. Zaten başına bir şey gelmesin. Ne diyorsun? Sürüş mürüş hoşuna gitti mi?
Evet, çok beğendim.
Beygirli makina.
Bana uygun.
Uygun mudur?
Aha.
İçi de kendine göredir.
Evet.
Koltuklarda yanık yırtık deforme yoktur.
Pazarlık konuşursak arabayı verebilirim hocam.
Olur aşkım.
Yani arabanın bana gelişi zaten maliyetli olduğu için hani ne kadar esneyebilirim bilmiyorum.
Şuraya gireceğim değil mi? Aşkım.
Buradan giriyoruz, evet evet. Elimden geldiği kadar esnerim hayatım. Hani arabanın bana gelişi belli. Vergisini dergisini falan düştükten sonra gelişine veririm.
Yok, ben seni de zarara sokmak istemem.
Yok hayatım, ben de zarara <laughs> girmiştim.
Aynen.
Yok yok. Sen ne istiyorsan o fiyatı. De bedava ver, bedava vereyim. Yarın notere satışını yap.
Yok aşkım, olur mu öyle şey?
Zaten arkadaşlar 6 ay önce Passat'ı aldım. 6 aydır Rabia biniyor. Onun kirasını da düşeceğiz hayatım. Ondan sonra ben zaten sen bana bir araba sattın. Benim feleğim ağladı yani.
Olsun aşkım ya, bunların <laughs> lafı mı olur?
O arabanın yaptırmadığım yeri kalmadı arkadaşlar. Her gün Passat'a bir şey yaptırıyorum anasını satayım. Ben de artık yani bu işten de bir haz almaya başladım. Hani arabayı da yani öyle bir yapacağım ki alan ömürlük kullanacak. Bak aşkım, geri görüş kamerasını gör. Bak cam gibi değil mi? Görüyorsun. Tekte girersen beni korkutursun.
Ortalama zaten park edeceğim. Sen de öyle park ettin.
İyi yaptın. Lak diye gir bebeğim. Evet çok güzel. Güzel sürüyorsun. Yok alıştım.
Teşekkür ederim.
P'ye bas. P P P.
Ben şöyle yapıyorum.
Yukarıda. Hayır hayır tepede. Ha boşa almalı falan. Abla saçmalıyorsun ya. O kadar da değil mi? Rabia'ya manuel vites araba öğretirken işte kullanmayı bilmiyor gibi yorumlar gelmiş ama otomatiği gayet tabii güzel kullanıyor. Kendisi uzun yollar falan da yapıyor. Şehirler arası da yol yapabiliyor. Benim için hani bir kadının kendini bu tarz hani araba kullanabilmesi, bu kadar bağımsız olabilmesi çok önemli.
Sağ ol aşkım.
Reis. Peki neden tadın yok?
Tadım var.
Tadın bu kadar mı var?
Aşkım hep böyleyim biliyorsun.
Evet. Tadı idareli kullanıyoruz arkadaşlar. Gün boyu belli bir tatta gitmemiz gerektiği için. Hayatım para konuşalım. Hadi biraz canlı göster bebeğim.
Tamam ama dışarıda konuşalım. Çok sıcak.
Tamam. Tamam hadi. Allah hayatım, arabanın bana gelişini biliyorsun. 1.2 milyon aldım.
Hı.
Yani senden tabii ki de herhangi bir kar amacım yok. Sen kaç paraya almaya razısın?
Ben aldığın fiyata alayım öyle bir haftada yani kâr etme.
Hayda hocam.
<laughs>
Hocam biz paramızı boşa mı bağladık? Hocam bu işin vergisi var. Bu işin dergisi var.
Olsun aşkım, ben de para bağlıyorum.
Ne?
Para bağlıyorum.
Peki tamam, kıyamam sana.
Hı.
1-2'ye istiyorsan 1-2'ye vereyim.
Hı.
1-1'e istiyorsan 1-1'e vereyim. Sıkıntı yok.
800.
Abartma. Ne çıkartma. Yüz verdikçe aslarını isteme. Hayatım tamam. 1-2. Okey.
Tamam.
Vergi dergi bize girdi. Bu arabadan zarar ettim ama hanıma iyi bir araba kazandırmış olduk.
Olsun aşkım. Hanımın doğası.
Hanımın duası. Şu arada arkadaşlar bana kilo aldı diyorlar. Kesinlikle bu bir yalandır. Biraz ödem var.
Hayır, bu arada hiç kilo almadım.
Biraz ödem var. Bir yani maydanozluk.
Hı hı.
Evet biraz kilo aldım. Müsebbibi bu arkadaş. Sağ olsun çayı çorbayı eksik etmiyor.
Etme.
Velhasıl kelam biz de şişiyoruz. Evet.
Olsun, iyi bakmak lazım.
Ama tabii ki de diyet miyet vereceğiz bunları. Tamam 1-200'e hayırlı olsun yavrum.
Olur aşkım ama.
Allah <laughs> kaza bela vermesin.
Ama o zaman senin bana bir araba hediyesi falan vermen gerekiyor yani.
Araba hediyesi. Ne tarz bir hediyesi istiyorsun?
Paspas işte ne bileyim bir şey böyle kullanan köpek.
Sen evet, dur bakalım. Ben sana ablacığım şöyle birbirinden güzel 5 çift ayakkabı ikram edeyim.
Hı?
Nasıl? Bak.
Hı.
Bak videoyu ürünlerde yerleştireceğimi düşünüyordum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu bir ürün yerleştirmedir.
Güzelmiş.
Yerleştirmişken müsaaden var mı?
Evet.
Hayatım şöyle gördüğüm bak birbirinden farklı modellerde Tabi bundan farklı 10 tane daha model var.
Çok güzel.
Bayramda giyebileceğiniz etiketli, barkodlu, şöyle birbirinden güzel tavanı da göstereyim. Ayakkabıları bayram 300 koduyla, bakın sadece bayram sonuna kadar geçerli bir kod. 899 TL satın alabiliyorlar. Görüyorsun değil mi? Ekmek parası için nasıl uğraşıyorum.
Çok güzelmiş.
899 TL satın alabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten veya sabitlenmiş yorumdaki linkten modellere göz atabilirsiniz. Yine benim ayağımdaki ayakkabıda bakın uzun yıllardır giydiğimi göreceksiniz. Yine modellerimizden biri ve hiçbir şekilde eskime, yıpranma yapmıyor. Bakın kendim bizzat hani bir senedir giyiyorum. Kesinlikle kaliteden yana hiçbir ödün yok. Yani tavsiye ediyorum. Siz de almak isterseniz açıklama kısmındaki link sizleri bekliyor. Siz de hemen siparişinizi verin. Kargo çıkışları bayramda maalesef olmayacağı için bayrama kadar ayakkabınız gelsin. Yani videoyu yayında görüyorlarsa hemen siparişlerini versinler. Bayramdan bir gün önce dahi siparişinizi verseniz biz ayakkabınızı sizlere ulaştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü aynı gün kargoya veriyoruz. Ertesi gün sizde oluyor. Ayakkabılar hakkında ne düşünüyorsun?
Ben çok beğendim aşkım. Çok da sağlam duruyor. Dokusu falan da çok güzel.
Kodumuz nedir?
300.
Hayır, 300 değil. Bayram 300 arkadaşlar. Sadece 300 yazmayın. Bayram 300 yazın ve hemen sepet tutarınıza yansısın. Birbirinden farklı ayakkabılarını sizler de sahip olun diyorum. Sana da hayırlı olsun reis.
Sağ ol aşkım.
Allah kaza bela vermesin. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Beraber inşallah.
İnşallah. Ara sıra verirsin reis.
Tabii aşkım. Senin araban benim arabam.
Sen bunu sen gerçekten bu çok doğru oldu böyle.
Benim arabam. Yine benim arabam.
Senin araban benim arabam diyor ya. Benim arabamı aldı, onun arabasını aldım.
Evet.
Aslında finalde buraya geleceksek başta bir takas da yapabilirmişiz.
Hmm.
Bilemedim, ben bir süre Passat'la devam edeceğim. Passat'ı da isteyenler vardı. Artık satma zamanı geldi diye düşünüyorum. Yine ben kendime BMW alacağım.
Ben artık salıyorum onu.
Ben kendime yine BMW alacağım. Ya BMW şöyle bir şey hayatım, sen de binince fark edeceksin. BMW binen adam, yani buna alışan adam başka arabaya binemiyor kolay kolay. Yani Allah düşürmesin. <laughs> Allah düşürmesin. Başka arabaya binemiyor kolay kolay. O yüzden güzel bir araba olduğunu düşünüyorum. Senin de çok güzel bir araba aldığını düşünüyorum.
Güzel. Bence de ben de çok beğendim.
Okey, satış işlemlerini yaparız hayatım. Parayı döviz, çek, her şey olarak kabul ederim. Öpücük olarak, her şey olarak alırım.
Öpücük olarak seçiyorum.
Ah, biz borçla çıktık ya. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi gel çay çek. Sen sür artık.